Merhaba arkadaşlar, Tarot Merkezi kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden yirmi Haziran iki bin yirmi beş Cuma. Evet, ben bana abone olan Balık burcu arkadaşlarıma niyetlendim, kapattım. Şimdi abone olmadan izleyen izleyicilerimiz de var da en azından teşvik eder miyim acaba onları diyerekten böyle bir niyet alıyorum. Bir tıkla abone olabiliyorsunuz, ücret falan yok arkadaşlar. Ee, bir de özel bakım istiyorsunuz, yazıyorsunuz yorumlarda. Ben özel bakım yapmıyorum arkadaşlar. Onu her seferinde vurgulamak da istemiyorum ama yasal değil. Hiç öyle bir şeye kalkışmadım. YouTube'la bir anlaşmam var. Vergimi vererek yapıyorum ben arkadaşlar. Bir tane iskambil kartı seçtim size. Bir tane de kehanet destesinden seçmek istiyorum Balık burcu arkadaşlarım. Bakalım şansınıza ne çıkacak, onu da böyle bıraktık. Evet, nasılsınız? İyi misiniz? Beni de soruyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Ben de çok iyiyim. Buradan cümleten cevap vermiş olayım. Arkadaşlar bir de Hype uygulamasını biliyorsunuz. Ücretsiz olarak haftada üç tane gönderebiliyorsunuz. O ücretsiz olanlara talibim. Ücretli olarak hiçbir şey istemiyorum. Onu söyleyeyim size. Hiç yani şey altında kalmak istemem asla. Borçlu olmak istemem ya da en azından. Evet, şöyle bir enerjimizi gönderelim Balık burcu arkadaşlarım. Bakalım fincanınızda neler var. Şöyle bir içinde göstermek isterim size. Evet, şöyle bir bakayım ben arkadaşlar. Evet, bir e, ne yaşamışsın? Yakın bir süreçte, çok geçmiş bir zaman değil. Bir şöyle hüzün mü desem, üzüntü mü desem bir şeyler yaşamışsın. Hatta bu üzüntü daha çok yeni yani. Onu da vurgulayayım. Çok taze. Şu geçen böyle yirmi gün içinde olmuş. Önemli durumlar olmuş. Kimi zaman gözyaşı, kimi zaman böyle geri dönüşü olmayan e, olayların akıbeti hayatına sirayet etmiş, onu söyleyeyim. Ama öyle kalacak mı? Hayır, kalmayacaklar. Şunu bil, yaşadığın o büyük travmalar artık geride kalmış yani. Çok üzüldüğün kadar sevinecek, dibe daldığın kadar ayağa kalkacaksın. Böyle yaşadığın bu durumların denem, deneyimiyle, evet söyleyebildim. Bazen hani kelimeleri çıkartamıyorum. Bazen oluyor arkadaşlar. Buraya konsantre olmamla alakalı. Yolunu baştan çizeceğini söyleyebilirim Balık burcu arkadaşım. Evet. Bir miras durumu var.
Ama böyle henüz tam pay edilmemiş. Buna sebep de bir erkek. Bu erkeğin böyle gözetimi ve olumsuz etkisi var. Bu kişinin yaptığı engeller ortadan kalkacak ve hakkınız olan pay size böyle güzellikle sunulacak. Onu söyleyeyim. Çünkü evet, bu şeyin üzerinde bir erkek silüeti gördük. Hakkınızı alamadığınız için şöyle bir ellerinizi kaldırmışsınız. İlahi adalete sığınmışsınız ama şurada gördüğüm arkadaşlar hanenin içine o pay geliyor. Evet. Size, ailenize mi diyeyim? Bakın burada bir A harfi çıkmış arkadaşlar. Bir şöyle yüzük çıkmış arkadaşlar. Böyle bir yüzük sunuluyor yani avucun içinde gördüğüm bu. Bunu bir genç kadına sunulduğunu söyleyebilirim. Ya haneden birileri ya sizsiniz ya da siz teklif edeceksiniz. Artık cinsiyetinizi şu anda bilemiyorum, bu kolektif bir açılım olduğu için. Evet, bir sevinciniz var, güzel bir sevinciniz var. Bir yolunuz var, çok güzel bir yolunuz var, uzun bir yolculuk. Diğer bir yolcu, bir sürü yolculuğunuz var bakın gördüğünüz gibi hiçbiri boş değil. Gittiğinize değecek. O yolculuğu çektiğinize değecek. Burada da bir genç kadın var. Bu genç kadına bir haber geliyor. Bu muhtemelen iş dolayısıyla bir haber geliyor. Yola düşecek, üstü aydınlık. Evet, burada kalple ilgili de bakın yolda şöyle görebiliyor musunuz? Yol, üstünde bir kuş, altında kocaman bir kalp çıkmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi görebildiyseniz eğer. Kalple ilgili bir teklif, güzel bir şey var, onu söyleyeyim. Kalp tertemiz ve kocaman çıkmış. Bir haneye doğru adım atılacak. Bu kalbin sahibi kendi hanesine doğru ciddi bir birlikteliğin gösterisiyle, gidişiyle kendi hanesine şey yapacak, yol alacak. Evet, burada bir yengeç burcu da çıktı. Tamam, siz balık burcusunuz ama burada bir yengeç burcu çıktı. Bu yengeç burcunun size desteğini söylemek isterim. Yani bir dikkat edin, etrafınızda kim var yengeç burcu. Evet, böyle aynı şekilde devam eden durumlar var. Hani böyle bir türlü sanki dönüyor dolanıyor, aynı şekilde hareket ediyormuş gibi. Ama bu artık fincanın ağzına yaklaşmış, sürpriz bir şekilde bir hani nokta konulacak ona. Onu söylemek isterim. Evet. Şöyle diplere doğru baktığımızda da şöyle bakarsam daha net göreceğim arkadaşlar. Şöyle bir üç vakti var. Biri ben hani cümlenin başında kullanıyorum arkadaşlar. Üç vakti var. Hep derim ya, bir silüet var, bir adam var, bir kadın var. Bir üç vakti var da onun için söylüyorum. Üç vakti var. İşle alakalı güzel bir müjde var. Bu haneden biri mi, yakınınız mı, siz mi, artık orası sizde. Ha, bazı şeyleri de siz kendiniz bilebilirsiniz. Evet, bu, bu durum buna uygun diye şey yapabilirsiniz. Evet, burada bir insan silüeti de çıkmış arkadaşlar.
Genç bir adam bu. Yani sanki böyle hani böyle üstüne dağ yıkılmış da dağın altında kalmış gibi bir hissiyatta esasında e, bir adımını atsa, bir ayağa kalksa her şeyi yoluna koyacak. Evet, çok fazla uzatmadan tabağınıza geçeyim arkadaşlar. Sonra zaman şeyi yaşayacağız. Çünkü iskambil kartı da seçtim size bir tane. Şöyle dileğinizi bir tutun arkadaşlar. Görebildiniz mi? Bakın, kısmetiyle, adımıyla dileğiniz çok hızlı bir şekilde, üstelik her ne dilediyseniz. Evet, burada da göremiyorsunuz. Şöyle bir yakınlaştırmak isterim arkadaşlar. Evet, şu anda kameraya eğilince görebildim. Evet, burada da bir kişi eliyle yine bir şey uzatıyor. Bir hani ciddi bir birlikteliğin başlangıcı muhtemelen. Burada da yine bir alyans gibi bir şey gördüm ve hatta bu durum sanki biraz hani e, gereksiz sünmüş, uzamış gibi. Çünkü orada bir çarpı da gördüm, bir kalp kırıklığı da olmuş ama bayrağınızı dikeceksiniz bu konuda gördüm. Aslan gibi bir güçlü birinin de desteği var burada gördüğüm kadarıyla arkadaşlar. Evet, gücünü eline alacaksın. Sonrasındaysa böyle birini yalnız böyle kendi haline de bırakacaksın. Şu önümüzdeki günlerde haber alan değil, haber dağıtan kişi, konuşan kişi, haber uçuran kişi sen olacaksın. Evet, burada sürüngen bir hayvan da çıktı arkadaşlar. İsmini telaffuz etmek istemiyorum. Çok dikkat çekiyor. Yanındaysa bir A ve S harfleri çok belirgin çıkmış. E, bu harfler bir uyarı niteliğinde. Bu kişiyle alakalı bazı gizli meseleler ortaya çıkabilir ve bazı gerçekler seni şok edebilir. Duyacaksın yani, yapacak bir şey yok. Şöyle güvenliğe olan düşkünlüğün özel hayatında her zaman böyle kendini koruma mekanizmalarını devreye sokmana neden olabilir. Ancak bu önümüzdeki süreçte özel hayatında farklı bir yaklaşım deneme fırsatı da bulacaksın. Kontrolü biraz gevşetmek ve olayların hani doğal akışına izin vermek gibi, yani her zaman her şeyin planlı ve düzenli olmasını isteyen senin için bu durum ilk başlarda rahatsız edici olabilir. Fakat güzellikler, sürprizler seni bu kez beklenmedik ve spontane yönleriyle karşılayacak. Onu özellikle söylemek isterim Balık burcu arkadaşım. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle tabağımızı, fincanımızı bir kenara bırakalım. Bakalım ne çıkmış.
Evet, hobiler mesajı gelmiş arkadaşlar. Sizi endişelerden, sıkıntılardan uzaklaştırmanın harika bir yoludur. Bir yol haritası oluşturun. Hayatınıza hobileri dahil edin diye bir mesajınız geldi. Evet, sinek sekizlisi arkadaşlar ne anlatır size bir anlatayım. İsterseniz bunu bir başkası için de dileyip, niyet edip dinleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Neyi anlatır? Siz şimdiye kadar epeyce darlık ve sıkıntı çektiniz. Gönlünüz ve kalbiniz hiçbir zaman böyle tatmin edilmemiş. Fakat artık sevince ve saadete kavuşmanızın zamanı gelmiş. Niyetiniz eğer evlenmekse muradınıza kavuşacaksınız. Şayet böyle maddi durumunuzun artmasını istiyorsanız bu dileğiniz de yerine gelecektir. Size yakında hayırlı bir yolculuk var. Bir kimseden büyük bir iyilik de göreceksiniz. Statünüz ve kariyeriniz artacaktır. Yalnız ailenizden biri uzaklara gidecek. Bir daha da hani sizi görmeye gelecek fakat uzağa yerleşecek, onu söyleyeyim. Yani bir aranıza bir şehirler arası bir kilometrelerce yol girecek, onu söylüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yorumlara istediğiniz enerjileri aldım kabul ettim diye yazarsanız hem enerjiyi üstünüze aktive edersiniz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.